Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 9 Mart Çarşamba Antalya At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Antalya'da gün üzerinde 8 koşu bir program vardır. 6'ya çeyrek kala birinci koşula dörtlü ganyan saat 7'de 3. koşula altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Pardon, 3. koşula başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 7 plasa için 3 numara Laskiye yeterlidir. 3 numara Laskiye Fatih Rüstem Bebek de yeterlidir arkadaşlar. 7 plasa için. Arkadaşlar saat 7'de 3. koşuda altılı ganyan başlar. Şartlı 2, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum. Burada ilk adım 4 numara Özenger alternatif bankodur. 4 numara Özenger alternatif bankodur. Zaten bir rakip öğreneceğim. 6 numara Nitrox. 4 numara Özenger alternatif bankodur. Rakip 6 numara Nitrox diyeceğim arkadaşlar. Saat 7.30'da 4. koşu altılı ganyan ikinci ayağıdır. Handikap 16, 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Secret Eagle. Daha sonra 3 numara First Mill. Bu tay Kurtel Eküsü'nden el değişti arkadaşlar. Kurtel tayıydı. Daha sonra 5 numara Golden Glitter. Bu tay da Kurtel Eküsü'nde çıkma arkadaşlar. El değişti. Arkadaşlar bu oynayan arkadaşlarımız için orta çöklü kullan için bu 3 at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2 numara Winner Dancer, 4 numara Prenses Merda ve 7 numara Saadet Sultan'ı değerlendirebilir. Saat 8'de 5. koşu şartlı 2, 4'te yukarı Araplar 2 metre kum. Burada ilk adım 2 numara Dedem Ahmet. Alternatif bir bankodur. 2 numara Dedem Ahmet alternatif bankodur. Misli oynayan arkadaşlarımız için 2 numara Dedem Ahmet yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5 numara Şerif Abla ve 3 numara Bağrıyan'ı değerlendirebilir. Saat 8.30'da 6. koşu kısa vade 6, 4 yaş Araplar 1400 metre kum. Bunu 3 numara Canım Çıtır alternatif bakılır. 3 numara Canım Çıtır alternatif bakılır. Neyse oynayan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numara Aydarlı Turbu, 5 numara Defneli, 6 numara Dodurga, 2 numara Oğuzşah diyeceğim arkadaşlar.
Saat 9'da 7. koşu Altılı Ganyan'ın 5. ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Burada 4 numara Starlis alternatif bankodur. 4 numara Starlis alternatif bankodur. Misli oynayan arkadaşlarımız 4 numara Starlis'i değerlendirebilir. Rakip 5 numara Teyra Bas, 7 numara Lemon Flower, 1 numara Agreement, 2 numara Beykozlu, 3 numara Pakiboy, 8 numara Party Lovel diyeceğim arkadaşlar. Yani haş yaptık arkadaşlar. Ya 4 numarayı tek atacağız. Ya 4, 5, 7, 7, 1, 2, 8 dışarıda bıraktım bir 6 numara Torun Yavuz var. Onu da dahil edelim arkadaşlar. Haşladık arkadaşlar. Sıralamaya göre at alabilirsiniz. Saat 9.30'da 8. koşu. Altılı son ayağıdır. Handikap 14. 4 yaş Araplar 2 metre kum. Burada 1 numara Kardeşkaya Banko diyeceğim arkadaşlar. 1 numara Kardeşkaya Banko diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar banko tercihini baş ayakta kullanırsanız Kardeşkaya rakip, iki tane rakip var burada. Benim çalışmamda 7 numara Atmacaydı ve 4 numara Çekoğlu arkadaşlar. Yani kurgu bankomuz Kardeşkaya'dır. Banko tercihini başka ayakta kullanırsanız veyahut da burada sıralı 5 bahis vardır arkadaşlar. 7 numara Atmaca Aydın ve 4 numara Çekoğlu'nu değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar benim Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak. Sonra bir numara banko dedim. Burada 4 alternatif bankoda tutarlıyız. Rakip 5, 7, 1, 2, 8, 6, 3. Yani harçladık buraya arkadaşlar. 3 numara canım çıtır alternatif bankoda. Misyon arkadaşlarımız değerlendirebilir. Rakip 1, 5, 6, 2. 2 numara Dede Mehmet alternatif bankoda. Rakip 5, 3. 1, 3, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız, bir oynayan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2, 4, 7 değerlendirebilir. Ve 4, 6 dedik arkadaşlar. Arkadaşlar ben Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umuyorum faydalı oluruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.